Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide ayın 4. evdeki gücü ve bireysel etkilerini keşfedeceğiz. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Ayın 4. evdeki gücü ve bireysel etkileri. Ay, astrolojide duygularımızı, içsel dünyamızı, anıları ve bilinçaltımızı temsil ederken, 4. ev, ailenin, evin, kökenlerin ve duygusal güvenliğin evini ifade eder. Ayın 4. evdeki konumu, kişinin ev ve aile yaşamındaki duygusal güdülerini, ebeveynlerle olan ilişkisini ve kökenlerinden gelen duygusal etkileri gösterir. Bu yerleşim, kişinin içsel güven arayışını ve duygusal ihtiyaçlarını karşılama biçimini etkiler. Ayın 4. evdeki gücü, kişinin evdeki huzuru, aile ilişkilerini ve geçmişini nasıl hissettiğini belirler. Ev ve aile, bu kişiye duygusal güvenlik ve içsel denge sağlamak için temel bir alan olabilir. Duygusal açıdan, kişi evinde kendini güvende ve rahat hissetmek ister. Ancak bu yerleşim, geçmişin gölgesinin kişinin yaşamında önemli bir yer tutabileceğini de gösterir. Kişi, genellikle aile içindeki dinamiklere, çocukluk anılarına ve aile geçmişine duygusal olarak bağlıdır. Bu yerleşime sahip kişiler, ailesiyle veya ev hayatıyla ilgili derin duygusal bağlar kurar. Evleri genellikle duygusal rahatlama ve güven bulmak için bir sığınak olur. Çocuklukları, kişiliklerinde önemli bir rol oynar. Geçmişteki olaylar duygusal güvenliklerini sağlamak için bazen evde kalmayı veya aileyle vakit geçirmeyi tercih edebilirler. Ayın 4. evdeki burçlara etkisi. Koç burcu. Ayın 4. evde Koç burcunda olması, kişinin evde aktif, cesur ve harekete geçmeye odaklı bir şekilde duygusal güvenlik arayışında olduğunu gösterir. Bu kişiler, evde dinamik ve enerjik bir ortam yaratmaya çalışırlar. Aile ilişkilerinde doğrudanlık ve cesurca duygularını ifade etme eğilimindedirler. Çocukluklarında bağımsızlık arayışı baskındır. Bu yüzden bazen evde kalmak yerine dış dünyaya açılma isteği duyarlar. Boğa burcu. Ayın 4. evde Boğa burcunda yer alması, kişiye duygusal güvenlik ve rahatlık konusunda sağlam bir arayış kazandırır. Ev, onlar için rahatlık, huzur ve güvence kaynağıdır. Aile üyeleriyle olan ilişkilerinde sadık ve güven vericidirler. Çocuklukları, güven arayışını ve sabırlı bir şekilde duygusal ihtiyaçları karşılamayı öğretmiş olabilir. Bu kişiler, evlerini sıcak ve estetik açıdan çekici bir hale getirme eğilimindedirler. İkizler Burcu. Ayın 4. evde İkizler Burcu'nda olması, kişinin evde zihinsel ve sosyal anlamda değişken ve hareketli bir ortam aradığını gösterir. Bu kişiler, duygusal güvenlik arayışında, evde sürekli bir değişim ve yenilik arar.
Aile ilişkilerinde konuşkan ve esnek olabilirler. Çocukluklarında zihinsel uyarılma ve iletişim büyük bir rol oynamış olabilir. Evde kalmaktan çok dışarıda sosyal ilişkiler geliştirmek için daha fazla istek duyabilirler. Yengeç Burcu. Ay, doğal olarak Yengeç Burcu'nun yöneticisidir. Bu nedenle ayın 4. evde Yengeç Burcu'nda olması, kişinin duygusal güvenlik arayışını çok güçlü bir şekilde ev ve ailede bulduğunu gösterir. Bu kişiler, evde rahatlık ve güvenlik arar. Ailenin yanında olmayı duygusal anlamda rahatlatıcı bulurlar. Kendi çocukluklarında büyük duygusal izler bırakmış olabilir ve bu izler, yaşamları boyunca aile ilişkilerini derinden etkiler. Aileye bağlılık ve duygusal bağlantılar çok güçlüdür. Aslan Burcu. Ayın 4. evde Aslan Burcu'nda yer alması, kişinin evde ve ailesiyle olan ilişkilerinde duygusal olarak dikkat çekmeyi ve takdir edilmeyi arzu ettiğini gösterir. Bu kişiler, aile içinde liderlik rolü üstlenebilirler ve evlerinde güçlü bir duygusal ifade biçimi yaratma eğilimindedirler. Çocuklukları, kendilerini özel ve değerli hissetme ihtiyaçlarını derinden etkilemiş olabilir. Aile, onlara duygusal anlamda güçlü bir kimlik ve güvenlik sağlar. Başak Burcu. Ayın 4. evde Başak Burcu'nda olması, kişinin evde duygusal güvenlik ve rahatlık sağlamak için düzeni, temizlik ve mükemmeliyetçiliği aradığı bir yerleşimdir. Aile içindeki ilişkilerde mantıklı ve dikkatli bir yaklaşım benimserler. Evlerinde düzen ve sistem ararlar. Çocukluklarında duygusal ihtiyaçların pratik bir şekilde karşılanmış olması, onları duygusal açıdan daha temkinli ve analitik hale getirmiş olabilir. Terazi Burcu. Ayın 4. evde Terazi Burcu'nda yer alması, kişinin evde duygusal denge ve uyum arayışında olduğunu gösterir. Ev, kişiler için rahatlık ve estetik anlamda bir denge merkezi olur. Aile ilişkilerinde huzuru sağlamak ve başkalarının ihtiyaçlarına duyarlı olmak önemlidir. Kişi, evde ideal bir ortam yaratma ve ev yaşamında duygusal anlamda denge kurma isteği taşır. Çocuklukları, estetik ve uyumlu ilişkilerle çevrili olabilir. Akrep Burcu. Ayın 4. evde Akrep Burcu'nda olması, kişinin evde duygusal olarak derin ve güçlü bağlar kurmayı arzu ettiğini gösterir. Bu kişiler, aile üyeleriyle olan ilişkilerinde güçlü bir güvenlik duygusu ararlar. Ancak bu güvenlik duygusu bazen gizlilik ve kontrol gereksinimiyle karışabilir. Evdeki ortam duygusal açıdan yoğun olabilir ve çocukluklarında yaşadıkları olaylar, yaşamları boyunca etkilerini gösterebilir. Aile içinde gizli duygular ve sırlar olabilir. Yay Burcu.
Ayın 4. evde Yay burcunda yer alması, kişinin evde ve aileyle olan ilişkilerinde özgürlük ve geniş bir düşünce alanı aradığını gösterir. Bu kişiler, ailede entelektüel bir atmosfer yaratmayı ve yeni fikirlerle çevrelemeyi tercih ederler. Ev, onları fiziksel ve duygusal olarak sınırlandıran bir yer olmaktan ziyade keşfetmeye açık bir alan olmalıdır. Çocukluklarında büyük olasılıkla özgürlük ve keşif duyguları ön planda olmuştur. Oğlak Burcu. Ayın 4. evde Oğlak Burcu'nda yer alması, kişinin evde güvenlik arayışını ciddi bir şekilde ve sorumluluk duygusuyla karşıladığını gösterir. Aile, bu kişiler için duygusal güvenliğin temeli olur. Ancak duygularını dışa vurmakta zorlanabilirler. Evdeki ortamda düzen, yapı ve istikrar ön planda olur. Çocukluklarında güven arayışlarının işlevsel ve pratik bir biçimde karşılandığı görülür. Kova Burcu. Ayın 4. evde Kova burcunda yer alması, kişinin evde özgünlük, bağımsızlık ve yenilik arayışında olduğunu gösterir. Ev, onlar için sıradışı ve ilginç bir yer olabilir. Aile ilişkilerinde duygusal bağımsızlık ön planda olabilir. Ancak yine de aile üyeleriyle güçlü bir entelektüel bağ kurmak isteyebilirler. Çocukluklarında özgür düşünce ve yeniliklere duydukları ilgi, duygusal güvenlik ihtiyaçlarını şekillendirmiştir. Balık Burcu. Ayın 4. evde Balık burcunda yer alması, kişinin evde ve ailede derin bir duygusal bağ kurma ve ruhsal güvenlik sağlama isteğini gösterir. Bu kişiler, evde duygusal olarak rahatlama ve içsel huzuru bulma ihtiyacı duyarlar. Aile üyeleriyle olan ilişkilerde empatik ve sezgisel bir yaklaşım sergileyebilirler. Çocuklukları, duygusal anlamda karmaşık olabilir ve bazen ailedeki belirsizlikler, duygusal güvenlik duygusunu etkileyebilir. Ayın 4. evdeki gücü, kişinin içsel dünyasına, güvenliğine ve ailesiyle olan bağlarına dair güçlü duygusal etkiler yaratır. Bu yerleşim, kişinin geçmişi ve kökenlerinden gelen duygusal etkileriyle şekillenir ve kişiyi aile hayatına, kökenlerine, geçmişine ve evine duygusal olarak güçlü bağlarla bağlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.